Xwezî me vegeriyana lê lê ew rojê me yî berê canê. Xwezî me vegeriyana lê lê ew rojê me yî berê canê. Min digo belkî te nebînim lê lê te digo Xwedê mezin a canê. Te digo Xwedê mezin a canê. Min digo belkî te nebînim lê lê te digo Xwedê mezin a canê. Te digo Xwedê mezin a canê. Xwezî me vegeriyana lê lê ew rojê me yî berê canê. Xwezî me vegeriyana lê lê ew rojê me yî berê canê. Min digo belkî te nebînim lê lê te digo Xwedê mezin a canê. Bimirim ji axê nema canê. Min digo belkî te nebînim lê lê te digo Xwedê mezin a canê. Bimirim ji axê nema canê. Güzelim yürekten bağlıyam sana, eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyam sana, eziyet eder mi seven sevene? Yandırdım kalbimi aman ey kaşları keman, bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmerem ey sevgili canım, bu derdime inan. Güzelim yürekten bağlıyam sana, eziyet eder mi seven sevene? Güzelim yürekten bağlıyam sana, eziyet eder mi seven sevene? Yandırdım kalbimi aman ey kaşları keman, bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmerem ey sevgili canım, bu derdime inan. Seni görmeyen de yamandır halım, İntizarda koymaz kadan belalım. Seni görmeyen de yamandır halım, İntizarda koymaz kadan belalım. Yandırdım kalbimi aman ey kaşları keman, bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmerem ey sevgili canım, bu derdime inan. Yandırdım kalbimi aman ey kaşları keman, bu derdime inan yar, sensiz yaşayabilmerem ey sevgili canım, bu derdime inan.